Bak korkuyor mu sen şeye? Bak bak korkuyor mu?
Merhaba. Sen çok tatlısın. Adın ne? Adın ne senin? Ne, ne koyduk dayı? Adı ne? Merhaba Meczup. Senin adın Meczup. Ne yapıyor annem? Ne oynuyor mu? Ama daha çok benimle oynuyor gibi. Bir seni yalıyor Can, bir beni seviyor. Seni sevdi galiba. Can seni sevdi. Can seni sevdi değil mi anneciğim?
Bak sen korkuyor mu pamuktan?
Pamuk mu adı? Tamam, merhaba Pamuk.
Sakın pamuk.
Bu da kuduruk.
Bak sen korkuyor musun?
Hareketli biraz enerjik. Hareketli biraz enerjik değil mi? O yüzden mi? Can sev azıcık anneciğim, bak sevgi istiyor. Yazık. Zincire dolandı. Zincire dolandı. Zincire dolandı sanki.
Tut sen de sev. Sev sev, bir şey yapmaz o, insan ısırmıyor.
Evet. <laughs> Çıldırdı çıldırdı.
Sen alamadık onu.
<laughs> Can'a bak, hemen kanka oldun Can. Can hemen kanka oldun anneciğim. <laughs> Merhaba. Sevimli. Can nasıl köpek sevmektir o ya? Tüm kalbinle benliğinle seviyorsun çocuğu.
Al bacağımı yiyor. Al bacağımı yiyor. Al bacak yiyor. Bacak yiyor. Bacak yiyor. Hayır. Al bacak yiyor. Al bacak yiyor.
Bacak mı yiyor? <laughs> Bacak yemiyor, bacak seviyor. Öyle. Ne yapıyor anneciğim?
Çok şaşkın bir köpek ya.
Can dur.
Mira vereyim mi bunu geri? Ha? Vereyim mi bu köpeği geri?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Vermeyin mi? Atacağım oraya.
Can dur dur.
Lan yalatma suratını. Gel lan yeter. Yeter.
Dur dur. Bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Can çık bir. Kalk. Yat. Ay, otur. Otur otur. Kalk.
Yerini yapma öyle.
Alayım terliğimi.
Yeter bu kadar sevmek onu.
Kalk.
Kalk da oğlum.
Kalk. Pamuk kalk.
Kalkar mı öyle anne?
Tut zincirini, zincirinden tut kalksın.
Kalk. Otur. Yat. Yat. Yat.
Yapma öyle, elini ısıracak.
Adı neymiş Can onun? Pamuk mu? Ne? Pamuk.
Ayağa gitti.
Ya ne yapıyorsun anne böyle?
Ne bağırıyorsunuz siz lan?
Can ne yapıyorsun? Üşüyor mu? Seni seviyor. Anne.